Uh-oh, yollar açın. Sen çalışmıyor. Sapasağlam oldu. Merhaba polis arabası, sorun ne?
Merhaba Emir Buğra. Sirenlerim çalışmıyor. Polis arabası, acil bir durum var. Tamam, yola çıkıyorum. Eyvah, burada sıkıştım kaldım. Nasıl kalkacağım şimdi? Aa, bacağım sıkıştı. Merak etme, hemen yardım çağırıyorum. Zaten ambulans da geldi. Hemen ilk müdahaleyi yapmam gerekiyor.
Vinç geliyor.
Çabuk olun, bacağım çok sıkıştı. Çok canım acıyor. Oo, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba polis arabası. Merhaba McQueen. Ne yapıyorsun burada? Yarışım var. Yarışa hazırlanıyorum. Sirenlerini neden çalıyorsun peki? Sana merhaba demek için. Polis arabası, polis arabası, yeni bir olay var. Hemen olay yerine. Tabii ki. McQueen hoşça kal. Hey, yolu açın. Sirenlerim çalışmıyor. Eyvah. Ne yapacağım şimdi? Hemen bir tamirciye gitmeliyim.
Gerçekten çalışmıyor. Daha yakından bakmalıyım. Gerçekten sorun göremiyorum. Sadece ampul patlamış.
Peki benim ampulümü değiştirebilir misin?
Evet.
Tamam o zaman. Merakla bekliyorum.
Burada bir ampul oldu. Aha. Siyah var. Aa, tamir aletim gerek.
Ben sana yardım ederim.
Vidaları çevirelim. Şuradan da deneyelim. Çıkarttım siremi. Yeni yerini takalım. Çok güzel olmuş. Yeni takalım. Şimdi deneyelim.
Oo, çok güzel oldu Emir Buğra böyle. Çok da havalı gözüküyorum. Beni tamir ettiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hoşça kal o zaman, ben gidiyorum. Sirenlerimi çala çala.
Anne bak neler getir.
Neler getirdin anneciğim?
Artist arabalarını.
Hot Wheels arabalar getirmiş Emir Buğra. Ne yapacağız anneciğim bunları?
Bakacağım.
Dök bakalım.
Ne kadar çokmuş.
Şuna.
Gerçekten robot oldu Emir Buğra. Sarı bir robot oldu. Şuna bak anneciğim. Aa, kalpler atıyor. Hadi turuncu arabaları seçelim. Aklıma bir fikir geldi. Ne yapacağız biliyor musun? Şimdi şu yöne doğru fırlat onları. Şuraya fırlat. Hepsini fırlat. Bak şimdi ne çıkıyor? Nasıl bir turuncu araba robot oldu Emir Buğra, değil mi anneciğim? Muhteşem. İnanmıyorum. Şuna bak neler yapıyor böyle.
Aa, vay, çok güzel bir arabaymış.
Değil mi anneciğim?
Anladım.
Şuna bak, muhteşem.
Evet, muhteşem tekerlekleri var.
Evet anneciğim. Wow, ne yapıyorsun ya öyle sen?
Bak, bunu canlandıralım.
Onu mu canlandıralım? Robot mu canlandırıyoruz?
Evet.
Emir Buğra bir de dans ettirelim olur mu anneciğim?
Olur.
Tamam, ne yapıyoruz? Şimdi robotu dans ettiriyoruz. Robotu at bakalım oraya. Emir Buğra şuna bak robotuna. Aa, nasıl hareketler yapıyor öyle? İnanmıyorum, nasıl dans ediyor ya? <laughs>
Bu robot nasıl dans ediyor? Muhteşem bu robot. Ben robot olmak istiyorum.
Sen de mi robot olmak istiyorsun? O zaman seni arabalarla robota dönüştürelim.
Oley, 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 oley.
Ama olmaz ki bu arabalar Emir Buğra. Bize kocaman büyük arabalar lazım.
Evet, lazım.
Ne yapacağız? Senin oyun odana gideceğiz o zaman. Hadi gidiyoruz. Emir Buğra gitmiş bile. Ne yapıyorsun? El arabasının içine mi dolduracağız? Neler alacağız peki? Emir Buğra itfaiye arabası alalım olur mu?
Olur.
Al bakalım. İlk olarak itfaiye arabası aldık. Başka çöp kamyonu görüyorum Emir Buğra şurada. Onu al bakalım.
Tamam, şunu mu?
Evet. Çok güzel bir çöp kamyonu değil mi?
Vay, çok güzel.
Sonra burada bir de neydi bunun adı? Beton mikseri.
Beton mikseri.
Aa, bir tane itfaiye arabası var merdivenli, onu da alalım. Çok güzel robot araba yaparım ben seni onunla Emir Buğra.
Tamam.
Başka neler alsak? Onu da mı alalım?
Evet.
Şuraya gidelim. Aa, burada senin oyun yolun vardı değil mi?
A.
Oyun yolu için araba mı seçiyoruz anneciğim?
Evet, ağır arabaları.
E robot yapacaktık. İyi hadi o zaman. Beş tane araba seç. Hemen şu güzel oyun yolundan arabaları kaydıralım.
Yerleştirdim.
Bakalım anneciğim. Wow, beş tane araba yerleştirdin değil mi? Çok güzel. Anneciğim tuşumuza. Şimdi trafik işaretleri yanacak değil mi? Kırmızı ışık yandı. Sonra da yeşil ışık yandı.
Başlasın.
Başlasın anneciğim, bas bakalım.
Oley, çok güzel yarış oldu.
Evet anneciğim, çok güzel yarış oldu. Ne yapıyoruz şimdi? Robot için ne yapıyoruz? Araba seçiyoruz.
Buradan mı seçelim?
Evet.
Hadi bakalım. Başka nasıl güzel arabaları varmış Emir Buğra'nın.
Hadi bakalım hangi?
Oha! Wow, neymiş o ya? Çekiç mi? Hadi götür bakalım.
Vinç, vinç.
Aa, vinç mi? Bilememişim ben. Hmm, çok güzel. Burada bir tane gri bir yarış arabası. Al bakalım. Sonra yeşil bir araba. Söktak araba değil mi Emir Buğra bu?
Evet, çok çok araba.
Çok güzel. Hadi gel bakalım. Biraz da sen seç.
Bir anda ben seçtim.
Bakalım neler varmış. Aa, bunu alalım mı Emir Buğra? Bunu çok seviyorum ben.
Vay, çok güzel.
Bunu ben götüreyim. Bakalım Emir Buğra hangi arabaları seçecek?
Vay, çok güzel.
Sarı bir yarış arabası değil mi?
Vay, çok güzel.
Hadi koy bakalım el arabasını onu da. Sonra başka hangi arabaları seçsek acaba? Aa, bu arabadan bir tane daha var. Bunu da alalım Emir Buğra.
Olur.
Hadi bakalım. Başka nasıl arabaları varmış Emir Buğra'nın burada? Burada bir tane jip buldum. Bu olur mu?
Olur.
Çok güzel değil mi? Hadi onu da koy. Kule yaptık resmen arabalardan değil mi? Hadi gel buradan başka arabalar bakalım.
Ben seçeceğim.
Sen seç bakalım anneciğim.
Hadi bakalım. Hangi arabayı seçeceğim gör.
Bu çok büyük ya. Bunu almayalım değil mi? Bunu bırakalım, başka araba alalım.
Bakalım.
Al bakalım.
Zor, zor.
Onu nereye koyacağız ya? Kocaman oldu baksana. Onu yere koy. Ben taşırım içeri giderken, tamam mı? Tamam. Hadi gel bakalım. Bunu alacağım Emir Buğra. Buldozer mi kepçe? Aa, Emir Buğra da dinozor arabası almış.
Zor.
Bunu ben buraya bıraktım. Nasıl bir şey ya öyle? Çok korktum ya. Kumlar onunla. Çok güzel kum oynarız değil mi? Kumları kazarız kazarız. Emir Buğra şurada bir kırmızı traktör görüyorum. Ya bunu buraya saklamışsın sen.
Evet, sakladım.
Daha burada arabaları varmış Emir Buğra'nın. Burada da mavi bir yarış arabası, çok hızlıdır bu. Bu olsun.
Evet, alırım.
Emir Buğra bak senin üstündeki arabalar gibi, görüyor musun? Çok güzel.
Aa, çok güzel.
<laughs>
<laughs>
Aa, burada bir de traktör.
Traktör.
Aa, Emir Buğra bir tane kum kamyonu. Bu da dinozordan. Çok güzel. Al bakalım. Bakayım bu kadar yeter mi?
Yeter.
Bence yetmez. Daha bize lazım. Bir sürü araba lazım Emir Buğra. Şunun içinde neler var? Ay, burada bir tane direksiyon varmış.
Bak çok güzel.
Bakayım. Çok güzelmiş.
Bayıldım, bunu alalım bence.
Emir Buğra bu çok güzel. İtfaiye arabası. Bakayım pili var mı içinde? Varmış. Çok güzel.
Polis arabası mı? Wow, sesli ışıklı polis arabası. Hadi koy bakalım, gel buraya anneciğim. Bu neymiş? Ah, bir tane kamyonet. Bunu da alalım. Bu da seni robot yapmak için harika bir şey olur. Bu da çok güzel traktör. Başka neler varmış burada? Roy varmış. Sonra daha neler var? Bir tane kapak varmış. Emir Buğra buraya yanlışlıkla koydu herhalde. Kocaman bir tır görüyorum Emir Buğra. Bunu da alalım mı?
Evet alalım.
Hadi al bakalım. Bence bu kadar yeterli.
Evet yeterli.
Nasıl taşıyacağız ya bunları şimdi? <laughs> Hadi bakalım götürmeye başlayalım.
Taşırız şimdi.
Bakalım anneciğim. Düşürmeden götürebilecek mi bakalım Emir Buğra?
Ben götürürüm.
Götürür müsün? Dikkatli dikkatli götürüyor. Ben de bunları almalıyım. Hadi anneciğim götür. Ben de bunları alıp getiriyorum. Arabalarımızı getirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Aa, yatmış bile Emir Buğra. <laughs> Seni robot yapıyoruz. Biraz daha ortaya gelir misin anneciğim? Buğra yere yattı. Onu robot yapıyoruz şimdi. Hangisiyle başlasam acaba? Çok karıştı kafam ya. Bir sürü arabamız var. Kocaman bir jip var. Onu şuraya koyayım. Bakalım itfaiye arabasını da buraya koyalım.
Heyecanlanıyor.
Öyle mi? Çok güzel. Robot olacağı için Emir Buğra heyecanlanıyormuş. Onu da buraya koyduk. Sonra kepçe, söktak araba. Sonra da bir yarış arabası. İtfaiye arabası var bir tane daha. Onu da bacaklarının arasına koyalım. Bakayım nasıl oluyor? <laughs> Bir tane Şimşek McQueen değil mi Emir Buğra bunun adı? Aa, bir tane daha itfaiye arabası almışız. O da böyle çalışıyordu. Onu da ayaklarını yapalım. Çöp kamyonu, vinç. Hepsini Emir Buğra'yı robot yapmak için kullanıyoruz. Bakalım nasıl oluyor? Çok güzel oluyor Emir Buğra. Sonra bir tane daha Şimşek McQueen.
Muhteşem mi?
Bir tane kepçe. Sonra bir tane kum kamyonu. Bakalım başka nelerimiz varmış. Bir tane traktör. Polis arabası. Ne yapalım, onu da buraya koyalım. Bir yarış arabası. Emir Buğra'nın sivitindeki arabalar gibi mavi. Sonra bir tane kepçe. Bakalım nasıl oluyor ya? Müthiş. Kocaman bir tır. Onu nereye koysak acaba? Şuraya koyalım Emir Buğra. Kocaman bir tırdan kol yaptık. Tırı de kolu için koyalım. Bakalım. Bir tane daha mı lazım? Bir tane beton mikseri. Beton mikserinden çok güzel bir kol yapalım. Bakalım böyle. Aa, bir de kafası kaldı. Arabayı da böyle koyalım. Yarış arabasını. Sonra bir tane kamyonet, bir tane de bu arabamız var. Onu da Emir Buğra'nın etrafından dönelim. Buraya koyalım. Aa, tam geldi gerçekten. Saymadık da Emir Buğra. Nasıl da tam geldi böyle? Bir bakayım sana nasıl oldun? Wow, çok güzel. Bakalım şöyle bir gösterelim Emir Buğra'yı. Şimdi anneciğim yavaşça kalkalım. Sonra da senin robot resmine bakalım, olur mu? Tutayım elinden.
Evet.
Ver bakalım elini. Gel bakalım. İşte Emir Buğra.
Güzel oldu.
Evet anneciğim, çok güzel oldu. Oyuncak arabalardan Emir Buğra'nın robot resmini çıkardık. Tekrar şöyle bir bakalım. Aa, canlanıyor mu yoksa? Şuraya bak Emir Buğra. Robotun canlandı.
Güzel oldu.
Evet anneciğim, çok güzel oldu değil mi? <laughs> Emir Buğra'nın oyuncak arabalardan robot resmini çıkardık.